Herkese selamlar. Bugün takipçi maçları serimizin hatırladığım kadarıyla 4. videosunu çekiyoruz. İki tane IS-2, bir tane de Rheinmetall maçımız var bu videoda. Bu Tofi'nin maçı herhalde gene fakirlik çekiyor. Gold mermisi <laughs> falan yok. Bu arada bana maç gönderirken lütfen artık hasarı aldığınız şeyi, üstünlük provesini falan yazın yani. Mesela Osman yazıyor, şey diyor mesela. Bilmem kaç hasar, 4000 hasar diyelim, 4000 hasar as madalyası. 2000 hasar ikincilik falan diye yazıyor Osman mesela. İlk maçıymış hatta bu maç. Bu videoyu aldığım maç Osman'ın ilk maçıymış. İlk maçında las almış mesela. Onu da yazmış. Mesela tankın adını bile yazmıyorsunuz bazen. Ben açıp açıp tek tek bakmakla uğraşıyorum. Takipçi maçları çekesim gelmiyor doğal olarak. Ve siz de kendi maçlarınızı göremiyorsunuz. Yani sizin için söylüyorum. Benim için hoş, ben kendi maçlarımı da çekerim ama sizin maçlarınızı da çekmek istiyorum. Ben o yüzden tankın adını, kaç hasar vurduğunuzu ve de üstünlük profilinizi lütfen yazın. Tofik burada geldi güzel bir hull down noktasına ama tankın top aim'i biraz kötü galiba IS-2'nin. Ve oradan Tiger'dan büyük ihtimalle Tiger 2'den bir atış yedi. Burada Tiger'ı delmeye falan uğraşacaksa direkt sadece kupalasına bakabilir. Tankı biraz daha side scrape çıkartırsan Tofik burada. Hey geçti, güzel. Biraz daha side scrape çıkartırsan burada delinme ihtimalin daha da azalabilir. Gerçi IS-2'nin kupalası biraz büyük. Oradan deliniyor da neyse. Arkadaş P44 Pantera öldü bu arada. IS-3 var, Rheinmetall var. Bu arada IS-5'te herhalde ben hemencecik şey alacağım. 50B'yi alacağım. 50B videoları da gelecek gibime geliyor artık. Ondan sonra da hangi seriye gideceğim bilmiyorum. Bir önerinizi bekliyorum yorumlara. P43'e burada keklik gibi duran bir P43 atış yapıyor falan. H ile delebilirsin herhalde yandan P43'ü şeyi. P43'ü yandan H ile delebilirsin herhalde Tofik. Hala geliyor, hangi akla hizmetse. 225 tık 328. <laughs> Çok güzel çekti. 2122 hasarı şu anda. Rheinmetall falan atış yaptı. Progetto atış yaptı ve Tofik geliyor burada atışını yapıp çekiyor. Progetto gerçi şarjörlü bir tank tabii ki. Sesim niye benim bu kadar şey garip çıkıyor ya? <coughs> 2243 hasarı Tofik. Burada Rheinmetall'e sağdan gidebilir. Emil'i zaten çektiler. Rheinmetall'e gitmen daha mantıklı olur. Aradan Tiger'ı da görebilirsin hatta ki öyle. Yandan delebilirsin. Yandan delebilirsin. Gitmedi top. Gitmedi mermi.
Buradan aradan Rheinmetall atış yapmak için geliyor Tofik. Rheinmetall'e kaç vuracak bakalım. Tık boşa nasıl gitti ya? Neyse, Rheinmetall'i de çektiler. Boşa gitmesi çok garip geldi bana ama. 195 canı kaldı Tofik'in. Geride bir tane Tiger kaldı. Zaten maç garanti artık. Ve Tofik buradan da Tiger 2'ye atışını yapıp sektiriyor. Nasıl sekiyorsa bu mermi. Büyük ihtimal Tofik'in bir atış daha yapmasına fırsat vermeyecekler. Evet. 2444 hasar, 1805 sektirme ile IS-2 ile fena bir maç değildi. Birincilik almıştı hatırladığım kadarıyla. Bitsin bir maç. Evet, birincilik almış. Geriye bastım. Ha. Osmanlı maçına gelelim. İkinci maçımızda Normandiya haritasında IS-2 ile yine Osman oynuyor. Top değer çıktı bu maç Osman'ın. Osman için çok güzel bir şey bu. 8 gold, 17 AP, 3E. Bu tankı ben nasıl alamadım onu da bilmiyorum da neyse. Maçtan bahsedelim. Kamuflajı kendiliğinden geliyordu değil mi tankın? Yani yanlış biliyorsam söyleyin. Yani siz özellikle kamuflaj almaya uğraşmıyordunuz diye biliyorum ben buna. Burada Osman orta noktaya doğru gidiyor. Orada hull down yapabileceği yerler var. Gerçi tank o kadar yüksek değil herhalde. O yüzden evin arkasına geçer gibime geliyor. Ne yapacak izleyip görelim. Yandan bir spot geldi. Skoda T25 ile P4306'nın. T43 geliyor aşağıdan. Orta noktaya da gitmiyormuş bu arada. Biraz daha sağa gidiyormuş. Aynı şekilde orada da hull down yapabileceği bir yer var. T43'e buradan bir atış geldi. 396. Tankın ortalaması 400 herhalde o zaman. Bunu artık anlayabilecek kadar çok atış gördüm. T43 kaçıyor. Arkasından H'ye sokabileceğini zannetmiyorum ama hasar verebilecektir. Evet, 410. Çok güzel çektin bu arada Osman bu atışını. Ha bu arada bana intro şarkısı söyleyin lütfen. Yeni bir intro yapacağım. Benim intro taklaya geldi. Bu atış da intro, tam introluk bir atıştı. Ben bunu alırsam Osman kızma lütfen. <laughs> Çok güzel bir atıştı. Evet, Tiger 1 geliyor. Gold'a geçti. Tiger 1 inanılmaz DPM'li bir tank bu arada. Yani şey yüklerken, IS-2 yüklerken iki tane atış yapabilir Tiger 1.
Bir tane yaptı. Kaçtı adam. Burada yukarıya doğru gidiyor Osman. Tiger bir aşağıdan onu görebilir ama. <clears throat> Ön altına delebilir büyük ihtimalle de kafasına bakıyor. Ön altını göremiyordur o zaman Tiger 1. Tiger 1 kafasını çevirir çevirmez Osman hurra basıyor. Çok mantıklı bir tercih. 420 mi acaba lan? Yüksek çekiyor biraz. Osman <laughs> ona çarpmasını engelliyor. Ve burada Tiger 1'de çok güzel bir şekilde çekiyorlar. Osman'ın burada yaptığı en mantıklı hareket neydi? Type 58'in gelmesini beklemekti. Oradan çünkü Type 58 yavaş yavaş bu tarafa doğru yaklaşıyordu. Çünkü diğer tarafta bir şey yapamadı adam. Yapabilmiş de olabilir de bilmiyorum. Ve de o gelir gelmez hemen adamı çekmesi gerektiğini biliyordu Osman. Çok güzel bir atış daha. <laughs> Osman senin videolar herhalde intro yapacağız gibi duruyor. Hadi hayırlısı bakalım. KV2'ye bir atış gelecek mi? Gelmedi. İşte IS-5'te de var bu mesela. Bazen hiç beklemediğiniz atışlar gidiyor. Kesinlikle vuracağım dediğiniz atışlar da böyle duvara geliyor, sekiyor. Gıcık yani, Rus topu. T-62'de Rus topu da gerçi neyse. Buradan bu kez atış girdi 427'ye. IS diyorum. AC4 geliyor. Sentinel diyeyim ben buna. Sentinel geldi. Keklik gibi önüne. Bir atış yaptı 396. Hep 396 vurun sanki Osman, bana öyle geldi. Üçüncü 396 mıydı, ikinci miydi bilmiyorum. İkinci herhalde, evet. Bu atışta mı introluk? Allah'ım yarabbim. <laughs> Osman sen bir ana biraz daha fazla video göndermelisin galiba. KV2 geliyor. KV2 bir atış 367. Hadi bakayım. KV2 zaten yükleyene kadar onun içinden geçebileceğiniz kadar yüksek bir süresi var. AMX M445 geliyor. O tankla yan tarafından H'ye sokabileceğiniz bir tank. Mesela IS-5'te ben sokabiliyorum. Herhalde IS-2'de sokabilir gibime geliyor. Burada basman doğru bir tercih. Evet. Basıyor Osman. O atış gene kayboldu. Artık alıştık <laughs> kaybolmasına. Valla Osman yükler yükler. Yükler yüklemez hurra diye basacak gibi geliyor. Yine. Type 58 ile birlikte. Ne demek istiyor anlamıyorum.
M445'i burada arkadan gidecek mi? Ön tarafı bu tarafa dönük gerçi. Bir atış yaptı 387. Hızlı doldurmaya basarsan bir atış şansın daha olacak. Her şekilde bir atış şansın daha olacak galiba. Olacak mı? Olacak. Ve çekiyor burada. 4029 hasarla maçı tamamlıyor Osman. Tekrar söylüyorum, bu Osman'ın ilk maçıymış. IS-2 ile. Ve de gerçekten çok güzel bir maç çıkardı. Bir videoda 3 tane introluk atış zor bulunur. Üçünü de alsam mı acaba? İzin veriyor musun Osman? Yorumlara yaz. As madalyasını da alıyor burada. Son maçımız Ömer'in maçıydı herhalde. Evet, Rheinmetall'le. Yok, Samet'in maçı yok. Samet'in maçıydı. Ömer'in nick bu değil. Mermi şeylerini görmediğim için fakir çekiyor mu çekmiyor mu söyleyemeyeceğim. Ama anlarız ya. Bu arada tankın mermilerin durduğu yerden ammo noktasında görebilirsiniz. 16 saniyelik yükleme süresi. Tank çok güzel bir tank aslında Rheinmetall ama top eğimi hatırladığım kadarıyla 5 derece miydi, 4 derece miydi, 3 derece miydi? Çok az bir eğimi vardı topun. Yani engebeli haritalara pek gelmeyen bir tank ama kamuflaj değeri de inanılmaz yüksek ve de tareti dönen bir tank. Tam mı dönüyordu, 90 derece mi dönüyordu emin değilim. Yani sağa sola toplamda 180 derece dönebiliyordu diye biliyorum ben. Hiç oynamadım da yani. Tanklar hakkında bilgim var tabii ki. Hangi tanka gideceğim falan derken Grill'e de gitmeyi düşündüm ama Grill biraz zor bir tank oynaması. Gerçi hızlı bir tank ya, onu oynayabilirim belki. Onu da düşünürüz. ISU 152 buradan 604. Bir an ammosunu patlattı zannettim. Sevinecektim, olmadı. Neyse, T34 var. O T34 kaçar. Kaçmazsa adam kötü bir oyuncudur zaten. Çünkü yanındaki arkadaşını takip etmemiştir. İnternete falan mı kötü Samet? Yani yukarı attın mermiyi. Birazcık da aşağı atsaydın büyük ihtimal o atış girerdi. Ön tarafından bahsediyorum. Evet, orası. Adam o hala orada bekliyor olabilir. Spotun gittiğine bakma. TL4 T1. Gerçi maç olmuş bitmiş. Ben daha ne konuşuyorum ki? Adam gelmiş. Güzel bir şekilde 613. M103 de geliyor arkasından. Gördüğünüz gibi tank buradan bile spot yemiyor. Yani burada TD'ler bazen atış yapmadan bile spotlanabilecek bir yer burası. Yani ben spotlanıyorum bilmiyorum da. Top tier çıkmadı bir maçmış bu arada. Onu da şimdi fark ettim M103'ü görünce. 648 çok güzel. 1865 hasarda. Ve hala hiç spot bile yemedi. Yani atışı falan bıraktım. Spot bile yemedi. Tam bir TD maçı yani bu.
T34 büyük ihtimal aralardan falan spotlanacaktır. Sen spotlamadın ama Samet, Osman diyecektim. Samet sen spotlamadın ama yine de spot yedi adam. Bu arada sizinkiler TL4 E1'de bitirdikten sonra kimler kalıyor? Şu IS-8, onu tanıyorum artık. Löve mi o? TVP yok. Löve değil. Şu şey sağdaki resimler var ya, Obje 704 falan var. Neyse. Biraz daha beklemek tercih ediyoruz Samet. Ben olsam Samet burada ağır tarafına doğru ya da medium tarafına doğru yavaş yavaş ilerlerdim. Medium tarafı daha mantıklı kaçardı. O nasıl girmedi lan? Medium tarafı daha mantıklı olurdu. Çünkü adamlar zaten ağır tarafından geliyor ve de sen zırhsız bir tanksın. TVP'yi görebilir miyim acaba düşüncesi var. TVP'yi de bu arada H'ye sokabilir herhalde. Neyse bekliyoruz. T34. Bu arada maç bayağı uzun sürmüş ya. Sizin medium kim? TL4 mu? T44. TL4 zaten 9. seviye, evet mantıksız olur. Seviyesini yeni gördüm tankın. Şu TL4 ama evet. Çünkü ben bir TL4 ismi gördüm maçta. <clears throat> <coughs> Allah'ım yarabbim. <coughs> Hasta oldum herhalde ha. Neyse. TVP var hala. IS-8 sola gitmiş. IS-8'e doğru hareket eder. Çok mantıklı bir hareket bu. Çünkü hepsini görebilecek bir noktaya doğru ilerliyor şu anda. Obje 704'ü görebilir mi? Göremedi. Görebilseydi çünkü spotlardı. IS-8'de atışım vardı aslında ama sen kaçmayı tercih ettin. Atıştan sonra spot yiyip ondan bir H yiyip 500 küsür falan yemeye değmez mi? Değer. Bence değer çünkü zaten canı fazla. Ama maçta şu anda kritik yani. Maça garanti diyemeyeceğim. <clears throat> Obje 704'ün canını bir daha görürsem net konuşabilirim ama. IS-8'e bir atış daha 542. Obje 704 harcıyor Tiger 2. Tiger 2 de onu harcayacak şimdi. Obje 704 gitti. Güzel bir ekran kayması oldu burada, neyse. 2-2 şu anda durum. IS-8 var, TVP ve TU var. TVP'yi görebileceksin geriye gidersen. Ya da T44 spotlayacak mı? T44 spotlayacak gibi geliyor. Çünkü T44'e atış yapacaktır o TVP. Doldurursa yani, ki dolduramamış herhalde.
TVP'nin spotu geldi. Şu anda 1'e 2 durumunda kaldı Samet. H ile ön altından mermi sokabilirsin gibi geliyor. Ne oluyor lan? Heh, 532. Düşük çekti biraz aslında 640'lık bir topa göre. <coughs> Bu tanklar da var ya, hep yüksek vuran toplarla keyifli tanklar. Rheinmetall, Su-152, sonra KV-2. Diğer toplarla oynayanlar insanlar bana biraz garip geliyor. Oo, güzel bir ammo geldi bak. Çok güzel. IS-8'e buradan ammo vurarak adam zaten tek atışa çekecek. Ne bırakıyor? Tek atışta zaten çekerdi. Ve de burada <clears throat> adı neydi elemanın? TVP'de teke tek kaldı. Spot bekliyor. Yani spotlamayı bekliyor. Adam üstü ele geçiriyor. Deneyimsiz bir oyuncu. Yok, kaçıyormuş. Ve burada da 573 vurarak 4056 hasarla maçı çok güzel bir şekilde tamamlıyorsun Samet. O ammoyu da mı acaba introyu alsam? Kafamda güzel fikirler var. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umut'un kanalında açıklama kısmına bıraktım. Onun videolarına da bakabilirsiniz. Konuşamadım bir tane. Birincilik almış. Hepinize iyi günler.